140 TL'nin 4 bölü 7'si kaç liradır? O zaman ne yapıyoruz? Önce 140'ı 7'ye bölüyoruz. Bölersem eğer 20. 20 ile de paydaki 4'ü çarpıyoruz. 4 ile çarparsam eğer 80 TL olur. Doğru cevap A seçeneği. 5 bölü 9'u 45 olan sayı kaçtır? O zaman 45 bölü 5 eşittir 9. 9 çarpı 9'dan da 81. Doğru cevap A seçeneği. 1200'ün 3 bölü 8'i kaçtır? O zaman 1200 bölü 8. Burada 1200'ü 8'e bölersek eğer, böldüğümüz zaman bir kere var 8, 40, 5 defa var 40. Bu sıfırı da buraya yazalım. 150. 150 oldu. 150 çarpı 3 olacak. Paydaki kısmı yazıyorum. Buradan da 450 olur. Doğru cevap C seçeneği. 4 bölü 6'sı 240 olan sayının, o zaman 240'ı önce 4'e bölüyorum. Bölersem eğer 60. 60'ı da 6 ile çarpıyorum. Çarparsam 360 olur. Şimdi bu sayının diyor 360'ın 5 bölü 12'si. O zaman 360'ı 12'ye böleceğiz. 30 çarpı pay kısmında 5 çarparsam eğer 150 olur. Doğru cevap C seçeneği. 300 odalı bir otelin erken rezervasyonla 2 bölü 5'i dolmuştur. Bu otelde kaç oda boş kalmıştır? Şimdi bakalım 300'ün 2 bölü 5'i kaçtır? Öncelikle bunu bulalım. Veya boş olan kısmından da bulabilirdik ancak biz bu şekilde yapalım. O zaman 300'ü önce 5'e bölüyorum. Bölersem eğer 60. Daha sonra 2 ile çarpıyorum. Çarpı 2. Buradan da 120. Şimdi 120'si demek ki dolu. 300'ün 120'yi çıkartırsam eğer 0, 8, 1, 180 kalır. Doğru cevap C seçeneği. Fatih Bey aldığı bilgisayarın 4 bölü 15'ini peşin olarak ödemiştir. Peşin olarak ödediği miktar 720 TL. Şimdi hangi sayının 4 bölü 15'i 720'dir? Bunun için arkadaşlar 720'yi önce şöyle gösterelim. Bölü 4. 4'e bölersek eğer 180. 180 ile de 15'i çarpacağız. 180 çarpı 15 çarparsam eğer 0, 0, 49, 1 kere 0, 0, 1 kere 8, 8, 1 kere 1, 1, 0, 0, 17, 2700 TL. Doğru cevap B seçeneği.
Aşağıda verilen çoklukların basit kesir kadarını gösteren K, L, M, N sayıları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin değeri en büyüktür? 90'ın 2 bölü 9'u. O zaman 90 bölü 9. Buradan 10. Burada arkadaşlar 2 ile çarpacağız. Çarpı 2, 20. Demek ki K değerimiz 20. İkincisine geçelim. 48'in 3 bölü 8'e. 48 bölü 8. Buradan eşittir 6. 6 çarpı 3. 18. Demek ki burası L değerimiz 18. M'ye bakalım arkadaşlar. 30'un 5 bölü 6'sı. O zaman 6'ya böleceğiz. 5 çarpı pay kısmındaki değerle çarpacağız. 5, 25. Bu değerimiz 25 oldu. Ve son olarak 120'nin 1 bölü 10'u. O zaman önce 10'a böleceğiz. 12 çarpı 1. Bu da eşittir 12. Bu değerimiz de 12. En büyüğü soruyor. En büyüğü görmüş olduğumuz gibi M'dir. Doğru cevap C seçeneği. Tabloda verilen ifadelerden doğru olanlar boyanacaktır. Boyama işlemi doğru yapıldığında tablonun görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi bakalım 1'e. 3 bölü 8'e 48 olan sayı. O zaman ne yapıyoruz? 48'i önce 3'e bölüyoruz. 48 bölü 3. Buradan 16. 16 çarpı 8. Çarparsak eğer arkadaşlar 6 kere 8 48. 128. Bize ne vermiş? 18. Yanlış. Birincisi boyanmayacak. O zaman A ve C seçenekleri olamaz. 2'ye bakalım. 2'ye bakarsak eğer ikisinde de boyalı olduğunu görüyoruz. O yüzden diğer seçenekleri, hatta bunu da gösterelim. 72'nin 3 bölü 8'e. Önce 8'e bölüyorum. 8'e bölersem 9. 9 çarpı pay kısmını 3. 27. Görmüş olduğumuz gibi doğru. Şimdi geldiğimiz zaman arkadaşlar buraya bakalım. 4 bölü 7'si 12 olan sayı. 4 bölü 7'si 12 ise önce 12'yi 4'e böleceğim. 12 bölü 4. Bu da eşittir 3. Sonrasında arkadaşlar 7 ile çarpacağım. 21. Görmüş olduğumuz 21'dir. Bu da doğru. O zaman burasının da boyanması lazım. Bu da doğru. Doğru cevap B seçeneği. Ali Baba'nın çiftliğinde bulunan 360 kümes hayvanının 6'da 1'i ördek. O zaman bulalım arkadaşlar. 360'ı 6'ya bölüyorum. 60 çarpı 1'den 60. Demek ki 60 tane ördek var. 2 bölü 9'u 9'da 2'si yani.
360'ı öyleyse 9'a bölüyorum. Bölersem eğer 40 çarpı 2'si 2 ile çarpıyorum 80. 80 tane de hindimiz var. Geri kalan ise tavuk. O zaman 60 ile 80'e toplarsam eğer 60 artı 80'den 140. 360'tan 140'ı da çıkartırsam arkadaşlar tavuk sayısını bulurum. 0, 2, 2. 220 tane de tavuk vardır. Doğru cevap D seçeneği. Deniz bir kitabın 4/9'unu okumuştur. Deniz'in okuduğu kısım 72 sayfa olduğuna göre soruyu şöyle sormuş aslında arkadaşlar. 4/9'u 72 olan sayı kaçtır? O zaman 72'yi önce 4'e bölüyorum. Bölersem eğer 18. Daha sonra 9'da çarpıyorum. 9'da çarparsak eğer 72 7 elde 162 olacak. Doğru cevap A seçeneği. Güzel giyim vitrininde bulunan ceketin fiyatı 540 TL'dir. Pantolonun fiyatı ceketin fiyatının 5/6'sı. O zaman bulalım arkadaşlar. 540'ın 5/6'sı kaçtır? Bunu bulabilmek için 540'ı önce 6'ya bölüyorum. Bölersem 90. Daha sonra da arkadaşlar 5 ile çarpıyorum. Çarparsak 450. 450 TL pantolon. Ayakkabı fiyatı ise pantolon fiyatının 2/5'i. O zaman 450'nin 2/5'ini soruyor aslında. Buna baktığımız zaman 450'yi önce 5'e böleceğiz. 5'e bölersek eğer 90. Daha sonra 2 ile çarpacağız. Çarparsak 180. Bu da ayakkabı fiyatı. 3 üründen birer tane alan. Yani 540 artı 450 artı 180. Toplarsam eğer 17 bir elde 10, 11. 1170 TL olacaktır. Doğru cevap B seçeneği. Deposu tam dolu otomobil ile yola çıkan bir aile depodaki yakıtın 7/12'si bittiğinde ilk molasını vermiş. Yola devam eden aile ikinci molasını ise depoda kalan yakıtın 3/5'i bittiğinde vermiştir. İkinci molada depoda kalan yakıt miktarı 8 litre olduğuna göre. Şimdi bunu şu şekilde yapalım arkadaşlar. Şöyle kutucuklara ayırayım. Daha net göreceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 parçadan 7'sini. Bittiğinde 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası bitti. Kalan kısım bu. Bu kalanın da 3/5'i bittiğinde 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 3/5'i bittiğinde ne kadar kaldı? 8. O zaman her biri 4 olacaktır. 8, 8, 4. Burada 5 parça olduğuna göre 5 çarpı 4'ten 20.
Buna göre arkadaşlar her bir parçanın 4 olduğunu biliyorum. Burada toplamda kaç parça var? 12. 12 çarpı 4'ten 48 litredir. Doğru cevap D seçeneği.